Bir tane printer koymak. Ondan sonra yedek parça göndermemek. Yedek parçayı olduğu yerde yapmak.
Yani
Böylece abi anlatamayacağın kadar şeyden kurtuluyorsun. Stok maliyetten kurtuluyorsun, şeyden kurtuluyorsun. Metal işlerinde değişik şeyler var, teknolojiler var. Metal tozundan yapıştırma var. Yine lazerle eritme var. Ama e, onlar bunlara göre pahalı. Bunlar daha çok common dediğim öğrenciler için, makine mühendisleri için. Sen kim o?
ee, şey neydi?
Marmara'dan bayağı şeyim vardı da.
Zafer Şen, Muhammed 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 Zafer Şen.
Zafer Şen. Aramıştır büyük ihtimalle. Bizim bayağı bir şeyimiz var. Marmara'dan da var. Marmara'da bizim Deniz Dragot vardı. Sunum yapalım dedi. Tamam mı?
Hı.
Şimdi yüzeyin pürüzsüzlüğü katmanlarla alakalı bir şey. Şimdi biz bunu kaçla yazdık? üç yüz elli mikronla yazdık. Bak ses geliyor. Katmanlar belli oluyor.
Aha.
Bir katmanı üç yüz elli mikronda, yani üç e, katmanda bir milimetre yükseliyor.
Evet.
Sen bunu yüz mikronda yazarsan on katmanda bir milimetre yükselir. Bak milimetreden bahsediyorum.
Evet.
Mikrondan bahsediyorum. Ben buna başlamadan önce mikron ne olduğunu bilmiyordum.
Evet.
Ama şimdi bir milimetrenin ne kadar büyük bir yükseklik olduğunu öğreniyorsun. Şunu on iki saatte yazdım.
on iki saat.
on iki saat.
Neden? üç yüz elli mikronda yazdığım için. yüz mikronda yazsaydım bunu otuz altı saatte, kırk saatte sürerdi. kırk saat, elli saat belki. Peki şu andaki yüzey seni işini görüyor mu? E bunda gerekli değil yüzey kalitesi.
Yani.
Yüzey kalitesi gerekli oldu, buna yüzey işlem yapabiliyorsun, zımparalayabiliyorsun veya diyelim ki kimyasallarla bunu düzeltiyorlar. Ayrıca bu boyanabiliyor.
Yani.
E şimdi bunların hepsi senin işlevselliğinle alakalı, yapacağın işle alakalı. Eğer ki bir ee, süs yapacaksan, mesela anahtarlık falan yapan çocuklar var, yüz mikronda yapman lazım. Bunu satıyorlar çünkü. O zaman beklersin yirmi saat.
Evet.
Yani bu şeyle alakalı değil, yani bunun e, feed rate'iyle, kapasitesiyle bu dediğimiz sistematikte süreyi artırma şansı, azaltma şansımız çok zor. Bu teknolojide zor. Lazerde, özellikle D L P'de süreyi azaltma şansımız var. Ama onda da ham maddeler çok pahalı. Yani bir yerden şimdi e, mesela şey var, şu an D L P yapıyor bizim çocuklar.
Yani bir yerden maliyet. Evet.
Curubox diye Türk. dört bin dolara, dört bin beş yüz dolara satıyorlar. Ee, mesela biz burada kaça kadar iniyoruz? yüz mikrona kadar. Onlar yirmi mikrona kadar iniyorlar.
yirmi mikron.
yirmi mikron özellikle kuyumcular için, dişçiler için kullanılıyor. Ama yani benim burada ham maddem seksen beş lirayken kilosu, onların ham maddesi bin lira.
Evet.
Yani şimdi kuyumcu verir mi? Verir. Orası ayrı bir nokta.
Yani dişçine verir.
Ama bir de ham maddenin özelliği olarak reçine biraz tehlikeli bir malzeme. Özellikle zehirleyici olarak tehlikeli bir malzeme.
He.
Toksik. E şimdi bunun herhangi bir özelliği yok. Bu mısır püsküllerinden falan elde ediliyor. P L A'nın şey özelliği yok. Evde kullanılabilir. Gaz çıkışı, zehirli gaz çıkışı falan yok.
A B S'de ise kalitesiz A B S ve geri dönüşümlü A B S kullanıldığı takdirde sağlık yönünden zararı var. Biz alıştık gerçi. Koku var mı?
Yo, gayet şey yani.
Yok.
Aslında olması lazım çünkü iki tane A B S çalışıyor. Koku yoksa A B S'miz kaliteli demektir.
Evet.
Kokuyor.
Ayrıca ısı dengesi çok önemli. Yaz kış çok fark eder. Kışın çıktılar çok kötü olur. Isı dengesi bozulduğu için. Bu cihazların olduğu yerde ısının sabit olması gerekir. O zaman çok güzel çıktı alırsınız. Yine ham madde çok önemli bir şey. Kaliteli ham madde çok gerekli bir şey. Mesela deneme çıktılarında şu senin işini görür.
<laughs> Bayağı.
Mesela şu çıktıyı görüyorsunuz. Görünüşü çok güzel. iki yüz mikron ama. P L A ham maddesinin kendi özelliğinden dolayı parlaktır ve göz aldanması yapar. Aynı çıktıyı A B S'de aldığınız takdirde ise aralardaki şeyler çok kötü belli olur. Onun için de genelde P L A kullanılır. Şeyde, görsellik istenen yerde P L A kullanılır. Çok güzel gözüküyor.
Evet evet çok iyi.
Evet.
Nerede kullanıyorsunuz abi bunu?
iki yüz elli mikron. Anlatabildim mi istediğimi? P L A. Bunu şunun altına koymak için. Bu kendi makine parçasıdır ama.
Ha, anladım. Peki e, o parçayı ne kadar sürede üretiyor demiştiniz?
Şunu mu? üç, üç buçuk saat sürebilir.
Üç üç buçuk saat.
Bu sağlamdır. yüzde kırk falandır. P L A'da şu anda normal adaptör kullanıyoruz.
Şu gördüğümüz cihaz P L A.
P L A. Abbas.
Abbas olan.
Bu Abbas. Abbas'ın adaptörü budur. Normal notebook adaptörü kullanır. on iki volt yedi, yedi amper. Yani yaklaşık altmış yetmiş watt bir şey harcar saatte. Küçük bir U P S koyduğunuz takdirde sıkıntısız çalışır.
Çok iyi.
Bu cihazların en büyük sıkıntısı ressam desteği yok. Elektrik kesildiği zaman buradaki robot kart kafayı yediği için, kafadakini sildiği için her şeyi kaybeder.
Anladım.
Ama özellikle P L A için koyacağınız bir U P S ile bu sorunu halledersiniz. A B S'de biraz işiniz daha zor. Çünkü A B S on iki voltta yirmi amperin üstünü ister. yirmi yirmi beş amper civarında ister. Ama yine o da çok fazla bir şey değil.
O zaman
Normal bir bilgisayarın yaptığı kadar elektrik yakar.
Çok iyi.
Yani altı cihaz çalışıyor, seksen lira elektrik parası geliyor bana.
Güzelmiş yani bizim eve de o kadar iyi.
<laughs> Ama parası değil.
<laughs> Filament maddiyatı olarak gideri
<laughs> Filamentin, filamentin kiloluktur bizim filamentler ve yirmi sekiz tane renk seçeneğimiz vardır. İstediğiniz renklerde. Şu şekilde. Kilosu da seksen beş liradır.
seksen beş lira.
Şu an Türkiye'de üretmeye çalışıyorlar. Ufak bir sıkıntımız var. Çapı tutturamıyorlar. Kaliteyi ham madde tutturuyorlar ama bir nokta yetmiş beş milimetre çap tutması gerekiyor.
Hı hı.
Bizimkiler genelde bir altmış beş bir seksen arasında üretiyorlar. Daha o teknolojiye ulaşamadılar.
Peki ne kadar e, boyut olarak bir filament?
Bir filament bir kilo yaklaşık üç yüz metre.
üç yüz metre,
Şuna giden filament toplamda seksen metre filan. Yani şundan, eee, dört tane falan yaparsınız.
seksen metre.
Ondan dolayı dedim yani bunun yaklaşık olarak maliyeti yirmi liraya civarına gelir. Elektrik maliyetini düşünmeyeceksiniz çünkü elektrik maliyeti ee, ihmal edilebilir seviyede.
Evet.
Cihazın fiyatı bin yedi yüz elli lira. P L A'lar, A B S'ler iki bin lira. A B S'nin pahalı olmasının sebebi firmware extruder farklı, bir de ısıtıcı sistematiği var. Ondan dolayı.
Hangisi daha hızlı demiştiniz? Bu mu o mu? Hız.
Hız fark etmez. Yani hızda da bunda yavaşlık daha iyidir.
Aynı oranda. Yavaşlık aynı.
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, önemli olan prototip hizmeti almaksa, bir tane iki tane almaksa süreyi çok düşünmeyeceksiniz. Yani çünkü siz mikron üzerinde çalışma yapıyorsunuz.
Evet.
Yani süre tamam e, önemli bir etkendir ama süreyle oynamak çok da mantıklı değil yani. Hızlandırılabilir, o zaman da kaliteyi çok kaybedersiniz.
Prototip.
Cihazda bizim üretimimiz, Abbas bizim şeyimiz.
Öğrenci indirim yapıyor musunuz?
Biz e, şu an kampanyamız yok. Öğrenciye bin iki yüz elli liradan verdik.
<laughs> Aha,
Sağ olsun öğrencilerimize güzel bir cevap verdiler o zaman. Şu anda fiyatımız bin yedi yüz elli T L. Öğrenciye filament hediyemizi biraz daha şey tutuyoruz.
anladım.
Bugün e, burada aradılar. Normalde hediyem yoktu. İki tane filament hediye ederek cihaz yolladım.
Cihaz alınca paket içeriği olarak
Cihazla birlikte bir tane filament hediyem var.
anladım.
Ve bir tane de mavi bant. P L A mavi banta yapışıyor. Alt tarafta kullandığınız M D F veya flex olmasında bir sıkıntı yok. Her tarafa yapışabilir. Yeter ki mavi bant olsun.
Anladım. Bantın üstüne olmak zorunda yani.
Bantın üstüne olmak zorunda. Çünkü böyle bir tırtıklı bir yapısı var bu mavi bantın. A B S'de ise ısıtıcı zemin şart. Yine P L A'nın arkadaki versene vazoyu. En güzel özelliği durdur devam etme özelliği P L A'da var. Soğuk soğuğa yapıştığı için P L A'da buradayken durdurup filament değiştirip başka filamentlere geçebiliyorsunuz.
Anladım.
Ama A B S'de bunu yapma şansınız ne yazık ki yok. Çünkü A B S'yi durdurduğunuz zaman kafayı siler. Bu da yine bir e, A B S çıktısı. E, yüz mikron bir dişçi doktor arkadaşımız için yapıldı.
Çok iyi.
Bir tane de size bizim kutsal bayrağımızı göstereyim. Bu da çift renk. Güzel bir çalışmadır. üç yüz elli mikronda bu çıktı. Güzeldir. Ee, web sayfamızda şey vardı. Beşiktaş'ın logosu vardı. Gördün mü bilmiyorum.
Evet evet.
Onu çok güzel yapmışlar. yirmi altı santim, yirmi altı santim.
Evet o cidden
Yani ee, bayilerimizi zorluyoruz. Hep problemli şeyleri paylaşıyorlar. Güzel şeyler paylaşmaları için.
anladım abi. Arayüz.